Herkese merhaba, ben Halil Cem. Müzik Teorim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bildiğiniz gibi daha önceden temelden yetenek sınavına hazırlık derslerine başlamıştık. Bunlar her hafta devam ediyor. Temelden dikte çalışmaları yapıyorduk. Bunlar devam ediyor. Şimdi temelden ritim tekrarı çalışmalarına başlayacağız. Daha sonra temelden ezgi tekrarı çalışmalarına başlayacağız ve bu şekilde komple sınava temelden hep beraber hazırlanmaya başlamış olacağız. Bugün size temelden ritim tekrar çalışmalarımızın ilk dersinde bazı kalıpları göstereceğim. Şu an toplam 3-5 tane kalıp göstereceğim. Bu kalıpları şehir isimleriyle çalışmayı göstereceğim. Hepsi değil. Dediğim gibi bugün 5 tanesini göreceğiz. Bunları biraz pekiştirdikten sonra tek tük diğer ritim kalıplarını eklemelerini yapacağız. Çünkü hepsini birden verirsem hiç bilmeyen arkadaşlar zorlanacaktır. Temelden olduğu için sıfırdan kabul ederek devam edeceğiz. Bu 5 tane kalıpla ilgili örnekler yapacağım. Nasıl olacağını yapacağım. Ekranda siz zaten bunları göreceksiniz. Daha sonra örnekler çalacağım. Yani daha doğrusu elimle vuracağım. O vurmuş olduğum ritimlerin hangisi olduğunu yine ekranda göreceksiniz. Size soracağım. Ve bu şekilde pekiştireceğiz. Siz bu örnekleri, bu kalıpları evde de kendiniz çalışarak daha iyi pekiştireceksiniz. Ve sonra yeni ritim tekrarlarını daha iyi kavrayabileceksiniz. Başlamadan önce şunu söyleyeyim. Müzikteorim.com diye bir site kurduk sizler için. Orada forum bölümü var. Üniversiteye hazırlananlar, yetenek sınavına hazırlananlar ve üniversiteyi kazanmış olanlar için forum bölümleri var. Ve ayrıyetten blog yazıları yazıyorum. Merak ettiğiniz sorularla ilgili blog yazılarımı oradan takip edebilirsiniz. Ya da ücretsiz üye olarak, dediğim gibi tamamen ücretsiz üye olarak forum bölümlerinde açılmış olan başlıklara yorum yazabilirsiniz ya da kendiniz yeni başlıklar açabilirsiniz. Bu da herkes girmesin diye, sadece işi merak edenler, gerçekten bu işle uğraşanlar girsin diye yapmış olduğum bir şeydir ücretsiz üyelik kısmı. Daha sonra nasıl diyeyim, çok bilgi kirliliği oluyor. Öbür türlü her gelen bir şeyler yazmaya çalışıyor. Gerçekten işi olan kişiler girsin ve bilgi kirliliğinden kurtarmak istiyorum. Bu sitede gerçekten işinize yarayacak bilgiler olsun istiyorum. Sizler paylaşın, ben paylaşayım ve bu şekilde ulaşabileceğiniz Türkçe kaynak olsun elinizde istiyorum. Aşağı açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Müzikteorim.com, oradan ulaşıp ücretsiz üye olarak dediğim gibi formlara ulaşabilirsiniz. Blog yazılarımı da o siteden okuyabilirsiniz. Şimdi ekranda bu kalıpları görüyor olacaksınız. Eskiden aşağı koyuyordum ritim kalıplarını ama şimdi yukarıya koyacağım. Daha doğrusu ritim kalıplarından ziyade ezgi tekrarlarını da öyle yapıyordum, dikteleri de, ama bazı arkadaşlardan yorum geldi. Hocam dikte yazdığınızda kontrol ederken videoyu durduruyoruz. Aşağıda tam gözükmüyor, durdurduğumuz yer kapatıyor. Onun için yukarıya yazar mısınız diye. Şimdi yukarıda inşallah sığdırabileceğim. Boşluk olursa yukarıya yazacağım. Orada göreceksiniz kalıpları. İlk kalıbımız one, yani bir tane dörtlük bir nota olacak. Onu ilk önce elimle vuruyorum. Biraz mikrofondan uzak vurayım.
Van. Tek vuruş. Van. Kalemle de sorabilirler size. Kalemle de sorarlarsa fark etmiyor. Van. Bu Van. Ya da alkışla. İzmir kalıbına geçiyoruz. Söylediğimiz gibi hecelediğimiz için bu şehir isimlerini veriyoruz aslında. İzmir. Başka şekilde de çalışabilirsiniz. Ben bu şekilde şehir isimleriyle kodlayarak daha kolay öğrenebileceğinizi düşündüğüm için de, ama bu kişiden kişiye değişir. Kimi sayı olarak sayabilir, kimisi şehir isimleriyle tutabilir, kimisi başka şekilde. Herkesin algısı farklıdır. Burada şimdi şehir isimleriyle başlayacağız. Onu da söylemiş olayım. Bu da İzmir, Van, İzmir, Ankara, Karaman, Gelibolu. Van'ı gördük. İzmir. Önce bir söyleyin. İzmir, Tata, İzmir, Tata. Yani İzmir, Tata, İzmir, Tata. Kalemle yapalım. İzmir, Tata, İzmir, Tata, İzmir, İzmir. Şimdi size Van, İzmir kalıbı vuruyorum. Van, İzmir. Önce kalemle yapalım bu sefer. Van, İzmir. Şimdi alkışla yapıyorum. Sınavda çünkü kalemle de sorabilirler, alkışla da sorabilirler. Onun için ikisine de hazırlıklı olun. Van, İzmir. Van, İzmir. Ve şimdi Ankara kalıbına geçiyoruz. Ankara, Ankara, Ankara. Vuruyorum. Ankara. Ta ta ta. Ta ta ta. Ankara. Şimdi Van, İzmir, Ankara vuracağım. Önce siz vurun. Bekliyorum. Van, İzmir, Ankara. Evet. Ta, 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 ta. Şimdi ben vuruyorum. Van, İzmir, Ankara. Kalemle de gösteriyorum. Van, İzmir, Ankara. Van, İzmir, Ankara. Tamam. Bu şekilde çalışacaksınız. Bol bol tekrar. Önce atıyorum İzmir. Oturmadım bir daha. Oturmadım mı bir daha. Bu şekilde devam edeceksiniz. Şimdi Karaman.
Ta ta ta. Karaman. Önce söyleyelim. Nerelisin? Karaman. Nerelisin? Karaman. Ta ta ta. Karaman. Ta ta ta. Karaman. Ta ta ta. Ta ta ta. Karaman. Karaman. Yavaş da vurabilirim bunu. Karaman. Nerelisin? Karaman. Yavaş konuşan biri olabilirsiniz. Bakın. Karaman. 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 Şimdi yukarıda yine bekliyorum. Van, İzmir, Ankara ve Karaman tartımlarını görüyorsunuz. Onları sizin dördünü vurmanızı istiyorum. Van, İzmir, Ankara, Karaman. Ta, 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 ta. Bir daha. Ta, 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 ta. Son kez yine siz vuruyorsunuz. Ta, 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 ta. Şimdi beraber vuralım. 3, 4, ta. Aralarda beklemiyoruz. Çünkü ritim tekrarında eğer aralarda es yoksa, sus yoksa beklenmiyor ki zaten ilerledikçe o susları da göreceğiz. Şimdi tekrar yapıyoruz. Van, İzmir, Ankara, Karaman. Son, 2, 3, 4. Bir daha 3, 4. Güzel. Şimdi kalemle vuruyorum. 3, 4. Van, İzmir, Ankara, Karaman. Bir daha. 3, 4. Bravo size. Ve şimdi bugün göreceğimiz son kalıba bakıyoruz. O da Gelibolu. Nerelisin? Gelibolu. Nereden geldin? Gelibolu. Gelibolu. Tata tata. Tata tata. Gelibolu. Gelibolu. Yavaş da yapabiliriz. Gelibolu. Gelibolu. 1, 2, 3, 4. Hiçbiri birbirinden uzun değil. Gelibolu. Gelibolu. 4 tane çeyrek notadan, yani 16'lık notadan oluşuyor. 4'ü de 16'lık, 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 16'lık ve hepsini topluyoruz. Çeyrek, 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 çeyrek bir vuruş yapıyor. Onun için biri diğerinden uzun değil. Gelibolu. Gelibolu. Kalemle yapalım şimdi. Gelibolu. Gelibolu. Nerelisin? Gelibolu. Tamam. Beraber yapıyoruz. 3, 4.
Güzel. Şimdi siz yapıyorsunuz önce. Van, İzmir, Ankara, Karaman, Gelibolu. Tamam, ben söyleyeceğim. Siz alkışla vuracaksınız. Bir daha söyleyeceğim. Alkışla vuracaksınız. Bir daha söyleyeceğim. Bu sefer kalemle vuracaksınız. Tamam. 3, 4. Van, İzmir, Ankara, Karaman, Gelibolu. Bir daha. Van, İzmir, Ankara, Karaman, Gelibolu. Şimdi kalemle. Kalemleri aldınız. 3, 4. Van, İzmir, Ankara, Karaman, Gelibolu. Van, İzmir, Ankara, Karaman, Gelibolu. Tamam. Bu kalıpları iyice bilmeniz gerekiyor. Mesela ben çaldığım zaman hangisini çaldığımı bilmeniz gerekiyor. Tabii ki tekrar etmeniz gerekiyor ama kafanızda tutabilmeniz için ritim tekrarı ve ezgi tekrarı en çok hatanın yapıldığı bölüm. Onun için bir şekilde bunu somutlaştırmanız lazım. Oradaki olay soyut. Soyut bir kavram olduğu için oturtamıyoruz ve unutuyoruz. Bu şekilde şehir isimleriyle ya da bu şekilde görsel olarak hafızanıza yer etmeniz gerekiyor. Birisi size çalarken İzmir kalıbı, Gelibolu kalıbı, tartımı, işte ne diyorsanız gözünüzün önüne gelecek çalarken ve şehir isimleriyle de beyninize kodlayacaksınız. Vermeniz daha kolay olacak. Aklınızda tutabilmeniz daha kolay olacak. Şimdi şunu yapıyoruz. Size iki tane kalıp çalacağım. Ekranda göreceksiniz. Bu çaldığım hangisi? Önce çalacağım. Çaldıktan sonra ekranda göstereceğim ki hangisini vurduğumu bilmeniz için. Tamam. Birincisi mi doğru? İkincisi mi? Ya ben biri mi çaldım, ikiyi mi çaldım? Doğru cevaplarınızı da lütfen aşağı yorumlar kısmına çalın, yazın. Deyin ki hocam ilkinde örnek veriyorum 2, ikincisinde 2, ikisinde de 2 ya da birinde 1, birinde 1, birinde 1, birinde 2 neyse onları aşağı yorumlar kısmına yazın. Siz nasıl yazacağınızı daha iyi biliyorsunuz. Şimdi ilkini vuruyorum elimle. Vurduktan sonra ekrana koyacağım, bekleyeceğim. Doğru cevap 1 mi, 2 mi? Yorumlara bekliyorum. Evet. Bir kez daha çalıyorum. İyi dinleyin. Bunu da kalemle çalacağım. Şimdi ekranda görüyorsunuz. Doğru cevap ne? Aşağı yazın. Videonun sonunda doğru cevabı söyleyeceğim ama kopya çekmeyin. Videonun sonunu bekleyin. Şimdi ikincisini çalıyorum. Bir tane daha çalacağım. Bu farklı bir ritim kalıbı olacak. Bu ritim kalıbında da pardon, şurayı bir hata yapmışım, onu bir düzelteyim.
Evet. Bu ritim kalıbında da hangisini çaldığımı yine bulmaya çalışacaksınız. Bu sefer önce kalemle soracağım. Sonra alkışla soracağım. Sonra ekranda göreceksiniz. Çalıyorum. Önce bu çaldığımı siz de kalemle çaldığımı kalemle tekrar edin. Alkışla çaldığımı alkışla tekrar edin. Sonra ekrana gelince hangisinin doğru olduğunu söyleyin. Tamam. Şimdi konuştum, unutmuş olabilirsiniz. Bir kez daha kalemle veriyorum. Sonra alkışla vereceğim. Önce ben verdikten sonra siz tekrar edeceksiniz. Şimdi alkışla veriyorum. Ve şimdi ekranda görüyorsunuz. 1 mi doğru, 2 mi doğru? Evet. Doğru cevabı lütfen yorumlar kısmına da yazın. Şimdi doğru cevapları ben size söylüyorum. Ama siz bir bekliyorum. Durdurun ya da videoyu burada. Cevabınızı yazın. Bakalım doğru çıkacak mı, çıkmayacak mı? Evet. Şimdi birincisinde doğru cevap 1'di. İkincisinde doğru cevap 2 idi. Birincideki doğru cevabı tekrar çalıyorum. Ekranda görüyorsunuz. Çaldığım buydu. Gelibolu, Karaman, Karaman, İzmir. Gelibolu, Karaman, Karaman, İzmir. Doğru cevap buydu. İkincisinde de doğru cevap 2 idi. Yani zaten fark ettiyseniz sadece bir kalıpları değiştirdim. Daha iyi yani bulmanızı bir tık zorlaştırmak için. İkincisini tekrar çalıyorum. Ankara, Ankara, Karaman, Gelibolu. Ankara, Ankara, Karaman, Gelibolu. Tamam. Bu şekilde çalışmalarınıza devam etmenizi öneriyorum. Önce bu haftaki kalıpları bir oturtun. Çünkü şimdi bu temeli oturtmazsanız sonraki göreceğiniz kalıplarda kafanız daha da karışacak ve hiçbiri oturmayacak. Öncelikle bu 5 kalıbı bir oturtun. Benim size bugün sorduğum gibi sırayla Van, İzmir, Ankara, Karaman, Gelibolu. Önce bir sırayla çalın. Söyleyerek, ağzınızda söyleyerek. Acele etmeyin, hızlı da çalmayın. Yavaş yavaş çalın. Sonra bunu kendi içinde karıştırın.
Peş peşe aynı ritimleri koyabilirsiniz. Farklı kalıpları kendiniz bunu kombine yapın. Hem bu şekilde kendiniz karıştırarak çalışırsanız o ritimleri hem yazarak somutlaştırmış olacaksınız. Sürekli yazacaksınız bunları çünkü farklı kalıplar oluşturmak için. Hem de çalıp söyleyeceksiniz ve daha fazla tekrar yapmış olacaksınız. Oturtmanız daha kolay olacak. Çünkü ileride farklı tartımlar gelecek ve farklı ritim tekrarları gelerek iş zorlaşmaya başlayacak. Tamam. Bugünlük dersimiz bu kadar. Fakat bu tarz derslerin devamı için, bu dersleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açmanızı tavsiye ediyorum. Dediğim gibi ritim tekrarı temelden görüyoruz. Temelden yetenek sınavına hazırlık dersleri ve temelden dikte dersleri görüyoruz. Ve temelden ezgi tekrar derslerimiz de gelecek. Bu tarz işinize yarayacak içerikleri kaçırmamak için kanala abone olup bildirimleri açarsanız ben video paylaştığım an bildirim gelecek ve o videoyu kaçırmamış olacaksınız. Onun için abone olmanızı tavsiye ediyorum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Instagram linkimi de aşağı açıklamalar kısmına bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz ya da oradan takip edebilirsiniz. Belki ileride işinize yarayacak güzel çekilişler olabilir Instagram sayfamda. Onun için takipte kalmanızı tavsiye ederim. Bir de videonun başında söylediğim gibi tekrar söyleyeceğim. Orayı sardırmış olan arkadaşlar varsa diye. Müzikteorim.com sizler için açmış olduğumuz bir site. Ücretsiz üye olarak forumlarda başlık açabilirsiniz. Açılmış olan başlıklara yorumlar yazabilirsiniz. Orada benim blog yazılarımızı, işinize yarayacak yazmış olduğum blog yazılarımı okuyabilirsiniz. Onu da aşağı açıklamalar kısmına linkini bırakıyorum. Oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kolay gelsin. Herkese iyi çalışmalar, iyi günler.